Bugün 2 Eylül 2023 Kuşadası Ada Camping'deki son günümüz, gün batımı. Ve buradan çadırımıza doğru gidiyoruz. İşte karşıdaki Kandilli ailesi çadırımız. Şu anda akşam yemeği hazırlıklarımız var.
Şeyler ne?
Evet.
Sen Rabia, bunların köklerini ver, yürüm köklerini
İşte cici kızlar toplanmış. El sallayın bakalım kızlar.
Abi değil de 5 dakika daha beklesinler, tamam mı?
yiyemiyorsun, yiye koysunlar. Bitti mi şimdi?
Hayır atmıyorlar, bir saniye tamam.
Ha. Hadi bakalım.
Bir çocuk var burada bir tane daha.
Tut.
Bana da ver, bana da.
Vereceğim tabii babacığım, sana vermem mi?
Bana da o.
Oğlum.
Mutfağa bir göz atalım bakalım. Wow.
Bak hep mor ayarladım.
Elif. Evet, bekliyoruz. Çok acıktık dermişim.
İşte ben istemez.
Ben onlara mor ayarladım.
Yarın öğlen. Yola bak. Yemek yedikten sonra
İşte bu da bizim şebelek.
Hadi abicim, bul parayı al parayı, bul parayı al parayı, bul parayı al parayı, bul parayı al parayı.
Hokkabaz. Şebelek, hokkabaz, üçkağıtçı ne dersen de hepsi.
Parayı al parayı. <laughs>
Ben de yapmıştım göz. Bunları yıkamayı
Ada Camping gayet büyük.
2, 4, tamam.
Evet Rabia Hanım. Ada Camping'deki bugün son günümüz.
Evet maalesef bitiyor.
Duygu düşüncelerinizi alalım.
Maalesef bitiyor. Her güzel şey sonu var.
Tatil bitiyor, tatil. Emekli olacağım diyor abi ya.
Bitiyor.
Böyle çok güzelmiş diyor. Hadi bakalım. Aşçımız da burada Zafer abimiz.
Baş belası Zafer abi. Evet,
Evet, salatalar. Başak da başladı.
Başak artık bırak istersen ha.
Sen gösterdin çocuğa.
Yedir. Domates yeme.
Ay ben domates istemiyorum.
Neden? Al bir tane.
Hayır. Yani iki tane verir misin?
Ve yine bir gün batımına doğru gidelim. Tekrar geri dönüş. Evet, işte bu ya.
Sanıyorum 5-6 dakikaya bu güneş bayağı yarıya yarıya iner. Denk gelirse o zaman da video çekerim. Veya fotoğraf çekerim. Sevgi plajı sahili burası.